Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu zor günlerde evinizde kaldığınız için öncelikle hepinize teşekkür ederiz. Ee, paylaştığınız videoları internetten izliyoruz. Gerçekten bu hepimizi, bütün e, dans okulu hocalarımızı gerçekten çok mutlu ediyor. Bunun için ayrıca teşekkür ederiz. Ben de bugün bir caz dans göstereceğim sizlere. Ee, kısa bir part olacak, kolay. Ee, hep birlikte bir yapalım bakalım. Önce sağ ayakla başlıyorum. İki tane yavaş, dört tane hızlı adımla yürüyeceğim. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bundan sonrasında dört adım yürüdükten sonra solumdan döndüm, indim. Sağ, sola, sağ, sola. Bir kez daha yapıyorum başından. Sağ, sol, yürü, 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 yürü. Dön ve in. Sağda, solda, sağda, solda. Devam ediyorum. Ayağımı, sol bacağımı sağ tarafıma, çaprazıma doğru fırlat ve bas yapacağım. En son buradaydım. Fırlat, bas, dön, dur. Durduğumda sol ayağım düz, sağ ayağım pençede ve dizim kırık. En son buradaydım. Fırlat, bas, dön ve dur. Daha sonrasında başımla aşağıya doğru dalıyorum. Daldım ve indim. Bu dalış esnasında başımı aşağı indiriyorum. Burada ayak değiştiriyorum. Başımı düzeltirken sol bacağımı kırıyorum. İndiğimde tekrar sağ bacağımı iniyorum. Tekrar gösteriyorum kesmeden. Fırlat, bas, dön, dur, in ve hop, baş. En son sayımız başla bitecek. Buradan sonra sol omuz aşağıya, sağ omuz yukarıya. bir, iki, üç, dört. Baş da var burada. Tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra sağ ayağımın üzerine atlayıp atla, in. Dizlerim kırık, aşağı doğru iniyorum. Dön ve kalk. Kalkarken en son bacağımı yukarıdan bas. Şuradan tekrar alıyorum. Fırlat, bas, dön, dur, in aşağıya, hop, baş, omuz, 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 atla, in, in ve kalk. Kesmeden buraya kadar yapıyorum.
Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Dön, in. Omuz, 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 omuz. Fırlat, bas, dön. Dal aşağıya, in, baş. Bir, iki, üç, dört. Atla, in, in ve kalk. Hemen devam ediyorum. Hepinizin bildiği bir hareket. bir, iki, üç, dört. dört tane. Aşağıya, dizlerim sola. Ellerim açık, dizler sağa. Tekrar aşağıya ve yukarıya. Sonrasında ellerimle dizlerimi hop karşıya, bam diye karşıya indiriyorum ve dön, in, baş. Bir kez daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Dizlerle eller beraber hop geçti, in, baş. Sonrasında bir, iki, üç, dört. Bir kez daha baştan yapıyorum, sonra devam edeceğim. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Dön, in. Omuz, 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 omuz. Fırlat, bas, dön. Dal aşağıya, in, hop. bir, iki, üç, dört. Atla, in, in ve kalk. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, baş aşağıda, sekiz. Sonra ellerle iki, üç, dört geriye. Hemen devam ediyorum. En son burada kalmıştım. Sağ ayak sağ kol. Sol ayak sol kol. Ayak değiştirdim. Açtım göğsümü. Bir kez de bunu yandan göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört kısmında göğsümü iyice dışarıya doğru çıkartıyorum. Tekrar buradan alıyorum. bir, iki, elime bakıyorum. üç, aç göğsü dört. Şimdi ayak değiştirip sağ ayağım yukarıdan ve kollarım geriden tam karşıda birleştiriyorum. Bir kez daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Çevirdim sol tarafından. Bir daha gösteriyorum. Sol tarafından çevirdim. Yandan geldi. Arkaya döndüğümde elimi göğsümün üzerine koyuyorum. Ve aç. Bir kez daha yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sert bir şekilde açıyorum sekizde. Devam edeceğim. Ee, az önce yaptığımız şu, şuradan alıyorum. sekiz. Dizlerimi, iki dizimi de öne doğru çıkartacağım burada. Bu şekilde.
Önden çevir yana. Bir kez daha gösteriyorum. Öne ve yana. Yana geldiğimizde sağ diz düz, sol ayak pençede ve kırık. Bir kez de size doğru göstereyim. Buradaydım. İki diz birden öne çıkıyor. Öne, hop. Ve bu sağ dizimi gerdiğim yerde çok sert bir şekilde germem gerekiyor. Pam. Sonra tekrar aynı hareketi yapacağım. Daha önce yaptığımız hareketi aşağıya doğru dal ve in yapacağız. Bunu tabii ters yapacağız. Arkamız dönük yapacağız. Çevir ve baş. Şimdi buradan sonra dal aşağıya ve hop el değiştiriyorum. Bir kez daha gösteriyorum. Açtım. Bir, iki, üç. Düzelirken hop el değiştirdim. Sonuna geliyorum. Sağ ayak, sol ayak, aç, aç, bas, dön, dur. Bir kez daha yapıyorum. Ee, şunun başından alayım dilerseniz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, aç, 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 dön, dur. Baştan sona bir kez size doğru dans edeceğim. Daha sonra sırtımı size doğru dönüp bir kez de öyle dans edeceğim. En sonunda müzikle yapacağız. Bir, iki, yürü, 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 yürü. Soldan dön, in. Sağ omuz, sol omuz, sağ omuz, sol omuz. Sağa doğru fırlat, bas, dön. Aşağıdan in, baş. Omuz, iki, üç, dört. Atla, in aşağıya, in aşağıya, kalk. Ve bir, ve iki, ve üç, ve dört, beş, altı, yedi, baş, sekiz. Geri, iki, üç, dört ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, aç, aç, aç ve in. Bir kez daha arkam dönük yapacağım aynısını. Bir, iki, yürü, iki, üç, dört. Soldan in. Sağ, sola, sağ, sola. Sağa doğru fırlat, dön. Dal aşağıya, in. Baş. Bir, iki, üç, dört. Atla, in, in, kalk ve bir ve iki ve üç ve dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geriye iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bir, iki, aç, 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 dön, dur. Aynısını şimdi baştan bir kez müzikte yapalım. Ee, müziği ben size e, bu videonun altında açıklama kısmında müziğin ne olduğunu ve hangi sahneden başlamanız, hangi saniyeden başlamanız gerektiğini e, mutlaka yazarız. Siz de oradan o şekilde takip edebilirsiniz. Ben yine de şimdi söyleyeyim. Purple, Purple Rose adında bir parça. Ee, bir dakika on yedi, bir dakika yirmi saniye civarı başlatırsanız doğru yerde başlayabilirsiniz. Geliyor. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
You know I wanna walk deep in a voodoo child in a free fairy tale, free fairy tales, free fairy tales.
Evet, dansımız şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Evde kalmaya devam edin. Ee, ayrıca çevrenizdeki arkadaşlarınızı da bizim YouTube sayfamızdaki e, linki tıklayarak oradan izlemelerini sağlayabilirsiniz. Çok mutlu oluruz, seviniriz. Dansla kalın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.